Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız yine anacığımla hem yürüyüş yaptık hem su alalım dedik. Susamıştık, suyu alırken de dondurma da aldık. Şimdi yiye yiye gidivereceğiz. Nerede anacığım? Aha da burada. <laughs> Kız hava çok sıcak bugün. Dün hava nasıldı? Bugün hava nasıl? Pek e, güvenemedim havaya da. Yoksa pikniğe gidiverecektik. Biz geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi neydi? Aynı böyle hava güzel idi. Pikniğe gittik arkadaşlar. Ondan sonra anam bir yağmur bir şimşek görmeniz lazım.
Bir yağmur, bir şimşek, çakır çukur.
Yiyemedik bile orada. Doğru eve geldik, evde yedik. O da soğuyunca zaten hiç bir şey yaramıyor yani.
Bir şeye yaramıyor. Sıcak sıcak yiyeceğin ki güzel olsun.
Aynen öyle. Şimdi dondurmalarımızı yiye yiye gidivereceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ayvaz'ın oradaki BİM'deyiz. Az önce bir takipçimden karşılaştım.
Kapıda
Evet, Fatma Nur. O kadar tatlı birisiydi ki her gün dedi seni izliyorum ben dedi.
öpüyoruz onu.
Hatta markete girmiş, hadi bir de görüyormuşum demiş ki marketin önünde benimle karşılaştı. O kadar çok mutlu oldum.
Bizi görünce gülümsedi.
He, o kadar çok mutlu oldum ki anlatamam arkadaşlar.
Allah Allah diyorum ben de.
Yanaklarından öpüyorum burada. <laughs> Her gün izliyormuş kaçırmadan.
Evet.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi ne yapalım? Ee, araba alalım da yine bir kola alalım arkadaşlar.
Evet.
Ay. Kapya biber de alalım.
Evet alalım.
Şey, pizza falan yaparız.
Şey, salatalık da alalım.
Salatalık.
Akşam cacık yaparım. Ha, aha.
Cacık mı? Hmm. Her kuru fasulye pilav yapacağım buraya, değil mi? Şey, çok fazla almayacağım zaten.
Çok fazla alma. İncelerinden olsun. İnce olsun Merve varsa.
İnce de pek yok ama. Aha işte şöyle. Olmazsa gelsen seçip olur. Şey yapalım.
Tamam işte al öyle. He.
Yeter bu kadar.
Yeter. Aha.
Zaten şey yapacağım.
Evet salatalık.
Başka salatalık.
Sertlerinden.
Sert varsa bakarız. <gasps> Salatalığa bakar mısınız? Mübarek, ne kadar büyük. Ne kadar büyüksün sen. Aha bu da büyük.
Sertse alabilirsin.
Sert.
Al.
Ondan sonra şuna bakalım. Bunu da alayım.
Bir tane daha alırsan yeter. Evde de var ya.
Evet, bunu da alıyorum.
Hı, hı, hı.
Kocaman kocaman.
He, olsun.
Hah, şunları açayım.
Açayım mı ben?
Evet. Şöyle bakalım.
Muz.
Ne kadar acaba?
Bilmiyorum ki bu çikita muz mu yoksa şey mi? Bilemedim. Gel. Ne yapalım? Şuradan iki tane meyveli kek alayım. Şu neymiş? Olala. Şöyle gelelim. Gelelim, gelelim. Aa, şu tarafa gidelim. Makyaj temizleme pamuğu gösteriyordu. Burada yok. Çok sinir oluyorum ben.
Yok mu ki senin?
Vardı, indirimdeydi.
Ha.
Stoklamam lazımdı. Tokalara bakar mısınız? Çok şeker.
Ha, çocuklar için.
Bir de şöyle tokalar var. Yok kız. Gençler de daha iyi bunlar.
Ya.
Tabii. Daha sonra
Oyuncak. Oyuncak. Oyuncak motorda gerçek.
alacağım. Bir şey pirinç pirinç.
Öyle göze çarp. He.
Pirinç alalım. Hadi gel.
Göze çarpan bir şey de yok yani.
Ha, pirinç alalım.
Evet.
Pirinç. Şuradaydı. Şurada. Dur. Dursana be.
Dursun.
Nerede? Şu pirinç.
Evet, baldo.
Dün götürmeye gözümüz kesmediği için bugün geldik arkadaşlar.
He, dün çok yükümüz.
Aynen öyle. Hmm. Bunların daha büyüğü yok mu acaba ana? Kırmızı kırmızı.
Burada yok herhalde.
Ne kadar?
Kafam şuraya koyayım biraz kafam yandı.
yirmi dokuz buçuk T L. Ne diyor? Boyunlu pirinç. He kız, önceden tavukların boynu oluyordu he mi? Bu dikkatimi çekti.
Ha.
<laughs> Eskisi gibi artık ötekilerde boyun olmuyor. Haksız mıyım?
Ha.
Bir tane bundan alalım. Ondan sonra ne yapalım? Ama körili nadıl yok.
Bak belki vardır.
Yok. Sebzeli nadıl. Ben körili nadıl seviyorum.
Evde vardı, ona eş bulabiliriz Merve.
Tavuk aramalı değil. Ama ne yapabiliriz ki acaba? Alsam mı? Kız iki güne küfleniyor bunlar. Niye böyle oluyor ya?
He, yok hava sıcak ya, boş ver.
Niye böyle oluyor arkadaşlar ya?
Alacağım, yapacağımız zaman alırız. Hele bir sen bir şu bir haftayı atlat.
<laughs> Haftaya cuma son arkadaşlar benim.
Merve. He, o zaman her şeyi yaparız.
Aynen öyle. Hiç de gözüme çarpan bir şey yok. Evde her şey olduğu için gözüme hiçbir şey çarpmıyor.
Ha, evet.
Sadece ihtiyaç olarak pirinç indirim dediği yerine stoklamak lazımdı. O yüzden geldim arkadaşlar.
Ha.
Yoksa bugün evden çıkmazdım.
Bulaşık makinesi kapsülü yüz seksen dokuz liraya düşmüş finish. Ama finish'i biz sevmiyoruz. Çiziyor.
Çiziyor ya.
Aynen öyle. Sen bez falan istiyordun. Bunlar iyi değil de.
Ben o bezlerden istemiyorum.
Öteki nerede? Öteki bezler?
Bakarız öbür taraflara.
Onlardan bakalım. Alalım. Bakın bunlar da şey e, rolon mu deniyor? He.
Hmm.
Kız kokusu da güzelmiş ha.
Ya. Evde var, kullanmıyorsunuz ki.
Vallahi bak. He he. Ne kadar? elli beş T L arkadaşlar. Kadın erkek fark etmiyor. Hepsi var. Bakayım. Bu da güzel kokuyor kız. Bakar mısınız şunların fiyatı ne oldu?
Ne kadar?
kırk beş lira. Zamanda on on iki liraya almıştım.
He, var.
Hala da duruyor biliyor musunuz?
Ha, stoklamıştım.
İyi ki zamanda stoklamışım. Şu neymiş? Masa örtüsü diyor. Tek kullanımlı.
Tek kullanımlık ha.
He. Ama şey yok. Gel. Dur. Nasıl kızlar? <laughs> Ne kadarmış kız bunun fiyatı? Hoşuma gidiverdi.
Ama büyük herhalde sana.
He. Benim kafa küçücük. Çocuk şapkaları oluyor. Aha bak çocuklar için arkadaşlar. Ay çok güzel.
Ha,
Değil mi?
bence de.
Hep çıkartmışlar da bu aslında takım halinde olması gereken bir şey. Anam şu neymiş bu? Baksanıza yumuş yumuş.
Yastık.
Aha bir şapka daha buldum. Bu da erkek şapkası herhalde. Bu tam bana göre. Bakar mısınız? <laughs> Bence çok güzel. Zaten erkek olan şeyleri çok seviyorum ben. Tişörtlerini, şeylerini, ayakkabılarını falan. Ayakkabılar da uymuş olsa kesinlikle giyerim de. Ama tişörtleri genelde giyiyorum. <laughs>
Açtım.
Evet. Şu üçlüleri çok oluyor. Hem de fiyat olarak da aslında iyi de. Tekli mi alsam şunlardan mı alsam? Bunlar küçük küçük.
He. Bence o daha iyi.
Değil mi?
Küçük bir kullanımlık.
Bu çok büyük.
O çok içi.
Aynen öyle. Olmazsa bir tane de böyle alalım. Şey yaparız. E, pizza yapıveririz arkadaşlar.
Hı hı.
Şu arkalardan seçivereyim. Biliyor musunuz ben arkaları çok severim. Heh. Son kullanma tarihine de bakayım. iki bin yirmi yedi. Heh. Bir de kaşardı değil mi?
Hı hı.
Şoktayım arkadaşlar. Şunu gördüm. Ne diyor? Konya gevreği. yirmi dört doksan bir tane aldım. Böyle gevrekleri çok severim. Kıtır kıtır yemeği.
Hı?
Arkadaşlar.
Baksanıza ki indirimdeymiş hem de daha güzel. Bim'dekiler pek hoşuma gitmediydi. Keşke de almasaydım. Patlıcan da mı indirimde? Yok, kabak. Bir tane kalmış. Patlıcan da indirimde.
He.
Kaşar alalım, kaşar.
He he.
Hemen bakalım. Yoksa ben unuturum ha, kaşar diye girerim, başka şeyler alırım.
Ha. <laughs>
Şunlardan alıvereceğim yine kızlar. iki yirmi beş. Ondan sonra buraya girince benim canım her bir şey istiyor. Vallahi billahi eve gideyim de hepiciğinden azar azar yiyivereyim ya.
Allah seni oburlaşma.
Midem kazındı. Cipsiz. Ben oburum. <laughs> Ay onu da öyle güzel bir üslupla yazmış ki bir takipçim arkadaşlar.
Yani selam olsun buradan.
Çok özür dileyerek diyor söylüyorum diyor.
He, çok saygılı birisi demek ki.
Yemek yerken diyor çok obur gibi. Tabii ki. Ya yorum yaparken bile üsluplu yorum yapıldığı zaman asla ve asla e, sinirlenmiyorum da kızmıyorum da.
Aynen. Sinirlenmiyoruz.
Yani oburum arkadaşlar, yapacak bir şey yok. <laughs> Yemekleri görünce ben bir oburlaşıveriyorum nedense. <laughs> Hayret ediyorum. Yemek yerken öyle bir keyif alıyorum ki anlatamam size kız.
Hı hı.
Güzel üslupla yazılmış bütün yorumları kabul ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Kavala, eve gidince kavala kurabiyesi de yiyelim.
Evet.
Bak yine canım istedi.
Ha.
Oburlaştım.
<laughs>
Cipsi istiyorum.
Evde var ya.
Aha. Kara Sevda'nın böyle şeyi de var varmış. Kara Sevda'nın böyle çekirdeği de varmış da anam bunlara gübür diye.
Gübür demedim. Onun tadı gibi değil dedim.
Hayır, bu çekirdeklere gübür diyorsun.
He.
Hmm.
Bunu bilmediğim için bilmiyorum.
Gel. Aa. Neredeydi?
Ne?
Üçlü şeyler yine alayım. Aa, yok mu kız? Üçlü cipsiden. Vallahi yok.
Yok.
Buradan alırım diye almadıydım. Gördünüz mü? Burada da yok.
Hangisini istiyorsun?
Yok, kızı kalmaz.
Aha o ellediğin değil mi?
Bu değil, hayır. Bu ketçaplı kaç acaba?
Ha,
He, otuz lira seksen kuruş. Evde ketçaplı cips vardı herhalde.
yok ya. Ha.
Bakalım.
Buldun mu?
Evet. Gözlerim körmüş benim. Bir tane bundan alayım. Şunun büyüklerinden bulamıyorum ama.
Şurada var mı ne nerede?
Yok.
Yok mu?
Şu var. Bir de şu var.
Alayım. Bu ikisinden de alayım. Birer tane. Eve gidince yiyeceğim. Kaşarı unutacak. Biz gel. Önce kaşara kaşar bak. Ana.
Ne yok?
Açık. Kız ne güzel Lego. Benim de vardı, hatırlıyor musun?
Allah Allah.
Şey birleşip birleşip kule yapıyordun ya.
He he he.
Ay ne kadar güzeldi. Bak yine çocukluğum aklıma geldi.
He.
Şu neymiş?
İyi de Merve biz sana çok oyuncak aldık.
Kanepe örtüsü. yüz on dokuz lira herhalde. Rengi de güzelmiş. Kaşarlara bakalım. Gel.
Bakın arkadaşlar hep indirimde. Küçük sütler. Büyük sütler de indirimde herhalde.
Kız gel gel. Bak. Şu da indirimdeymiş herhalde. Evet. İskobilin. Arkadaşlar yakından gösteriver.
Hmm.
Bakın seksen dokuz T L'ye düştü. Ondan sonra... Aa bak mantar burada indirimde. Gördün mü? İlk oradan almamışsın.
He, iyi ki almamış o.
Al anam bak.
Ah.
Ya gördün mü? İşte içime sinmedi mi? Almıyorum arkadaşlar. Aha işte bak mis.
Hı hı.
Burada daha indirimde. Niye oradan pahalıya alayım?
Bembeyaz hem de.
Haksız mıyım?
Evet.
İşte bu kadar. Hep indirimde.
Böyle olunca Merve seviniyor.
Tabii çok seviniyorum. Şimdi şu aldığım küçük bir kaşar vardı buradan arkadaşlar. Onu bulmam lazım. O hem tadı güzeldi hem de bir tık etmelik.
He. Bir kerelik.
Hı hı. Bak süzme yoğurt da indirime girmiş. Baksanıza otuz sekiz buçuk. Süzme yoğurdu ben pek çok severim.
Hmm.
Hem de süt haşım. Acaba alsam mı? Yerim. Bak buradaki indirimler hala devam ediyor. Nerede benim aradığım kaşar? Şu muydu acaba? Şu muydu acaba? Bu değil.
Küçük bir şey değil.
Buydu herhalde.
Herhalde.
Değil mi?
Bir kullanımlık işte.
He. Bu tam yağlı taze kaşar peyniri diyor arkadaşlar.
Merve. He. Hı hı.
Bir aldığım şeyi de unutuveriyorum ha. Ana bak şurada da bir sürü indirim var. Gösteriver. Koş günde göster.
Bakın arkadaşlar sütte falan hep indirim var. Balda, Nescafe'de. Hepsinde indirim var.
Ma şeyde mi alsak acaba?
Olur.
Ha?
Olur.
sekiz lira.
Hı hı. Bunlar güzel oluyor.
Sonra he. Bir de şöylesi var. Cam bez diyor.
Aa, ne yaptın?
O neydi kız? Bir tane aldım, hepsi birden düştü. <laughs> Ana Şaka gibi kız, bir tane aldım, hepsi birden düştü ya ayol. Şunu gösterivereceğim sizlere. Şeyi de güzel herhalde arkadaşlar.
Merve ilk defa bir sakarlık yaptı.
Yok kız, ben normalde hep sakarımdır da yani markette ilk defa sakarlık yaptım.
<laughs>
Bulaşık eldiveni. M orta diyor.
Bak burada varmış beyaz eldiven. Yanında beyaz.
Şu
Ha.
small medium, he bak.
He.
Varmış burada.
Neyse bir daha ya buradan alırız.
Aynen öyle. Kira lafı. Nasıl bir tane aldı ya, hepsi verirdi. Şaka gibiyim ayol. O zaman hadi.
Bak burada da bir sürü indirimler var arkadaşlar.
Gel. Eve geldik arkadaşlar. Birazcık dinlendik. Sıcak bizi çarptı. Hemen aldıklarımı göstereyim. Şu cipsi gözümün önünde görmemişim. Üçlü paketten aldım. Ondan sonra iki puf aldım. Kapya biber hem BİM'den aldım hem yüz birden aldım. Bu domates salatalık ve bunu tuzlayıp yemesini ben çok seviyorum. Ondan sonra şöyle birer tane bu cipsilerden aldım. Kaşar peyniri aldım. Şöyle bücümcük. Bücümcüğü altmış küsür liraydı arkadaşlar. Şuncacık.
Ucuz ne var ki Merve?
He, bir yemelik. Ama işte biz büyüklerini yiyemiyoruz. Hep küfleni yiyin. Bir yemelik bir yemelik alacağım.
Hı hı.
Ondan sonra gevrek alıverdim. Konya gevreği.
Aa.
Evet, iki tane üzümlü kek aldım. Mantar aldım. Anacığım şeyde BİM'de mantar alak. İçine mantar da koruz dedi. Orada pek içime sinmedi arkadaşlar. Ondan sonra bir baktım burada indirimdeymiş. Hemencecik alıverdim mantarlı bir pizza yapalım. Ondan sonra mısır aldım.
He, bu iyi olur küçük gene.
Konserve. Küçük küçük minnak minnak.
Hı hı.
Hepsiciğini bir şey yaparız. Ondan sonra pul biberimiz azalmış. Pul biber aldım. Pirinç indirime girmiş. İndirimi bitmeden hemen dedim bir tane yedekleyelim dedim.
Baldo pirinç.
Ondan sonra salatalık aldık. Akşama cacık yapacak anacığım. Ondan sonra bir de kola aldım. Biz kolayı çok tüketiyoruz. Hele de yazın arkadaşlar.
Hı.
Ondan sonra şimdi ne yapsam acaba? <laughs> Hangisinden yesem diye düşünüyorum.
Allah seni iyi.
Obur Merve iş başında.
Vay ne yemeye çalışıyor. <laughs> Verdiğin kiloları böyle gidişine geri alacağım.
Yok ya. Ben bilmez miyim? Ayol. Şundan yiyeceğim. Ay. Elime de ayağıma da yapışıverdi hep. Ondan sonra bir tane de şundan yerim.
Ondan <laughs> acaba başka daha ne yiyeceğiz Merve?
Bak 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 bak.
Ondan sonra bir belki bir tane de bundan yerim. Bunu seviyorum ben yemesini arkadaşlar. Ne yapalım? Bir de kulakta doldurmayı.
Hii.
Yiyelim kız, ne yapayım? Allah Allah.
Canı sıkıldıkça boğazına düşüyor.
Şimdi he, zaten yok, hiç keyfim yok ya. Keyfim yok, keyfim yok diye diye markete gidecektim. Ondan sonra tabii takipçimden de karşılayınca keyfim yerine geldi. <laughs> Vallahi çok mutlu oluyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hmm, ve ayrıca böyle şeyler yerken de çok mutlu oluyorum.
Bak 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 bak.
<laughs> Hmm. <clears throat> Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdünüz ki ben bu alemin neresindeyim? Ah! Gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar, anacığım yemekleri yapmış. Gel kız pilavını göster. Vış, elim yandı. Görüyorsunuz mu? Tane tane.
Ha, kapat kapat kapat.
Ay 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 ay.
Kapat.
Vallahi Burili için yaptı ama Burili nereye gitti arkadaşlar?
İyice kapat da Merve hava. Ha.
Nereye gitti?
Demlensin.
Maç var bugün. Fenerbahçe ile bir kimidir başka bir takımın, Galatasaray'la da başka bir takımın maçı var. O yüzden hazırlandı, toplandı. Saat yedideymiş maç. Maça gitti. Gel bir de şunu göster. Bak bak arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Elinden görükmüyor ki.
Nasıl görükmüyor?
Ha, ne güzel görüküyor.
Ana! Mis gibi.
Hmm.
Bunu zaten bir bureli seviyor arkadaşlar. Biz anacığımla dünden kalmış e, tavuk patatesi yiyivereceğiz. Ondan sonra artık balkona gölge gelince de balkona çıkıverecek. Şöyle bir dinlene, dinlenemiyordu. Orası da ayrı bir dünya ya. Arkadaşlar anladınız siz beni. Neyse, fazla da sözü uzatmadan sizlere artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.